on dördüncü dersimizden herkese merhabalar. Nasılsınız canım çocuklarım? Umarım iyisinizdir. Bugünkü dersimizin konusu zıt anlamlı kelimeler, yani karşıt anlamlı kelimeler. Bugün sizlerle beraber zıt anlamlı kelimeleri öğreneceğiz. Ee, ve bunu hemen bir derste halledemeyebiliriz. Lütfen önünüze hemen bir kağıt alın. Zıt anlamlı kelimeleri oraya yazalım. Daha sonra bunu odanıza, odanızın kapısına, mutfaktaki buzdolabının üzerine yapıştırabilirsiniz ki bol bol sık sık görün. Ee, görmeden ezberlenebilecek bir süreç değil bu dersimiz. O zaman beni durdur, kağıdını al ve gel, tekrar birlikte başlayalım. Haydi. Şimdi soru cevap şeklinde gidelim. Ben size sorayım, siz de bana cevap verin. Sıcak, zıt anlamlısı. Bir şey ya çok sıcak olur ya da sıcak. Evet, soğuk olur. Bir şey ya açık olur ya da açık, kapalı. Bu aynı zamanda aç, kapa gibi de düşünebiliriz. Akşam, evet, sabah, alt, üst. Çok güzel. Aynı, farklı. Aşağı, yukarı. Aynı iki defa yazmışız. Aynı, farklı dedik. Ağır, bir şey çok ağır olur ya da çok hafif olur. Çalışkan, tembel. Mesela tembel hayvan var. Bilmeyenler araştırabilirler. Islak, kuru. Neşe, üzüntü. Sağ, sol. Düşman, dost. Gelir, gider. Tamam mı? Devam edelim. Aktif, pasif. Aktif çalışmak, pasif çalışmak. Zengin, fakir. Ak, ak ne demek? Beyaz. Siyah diyenler var. Hayır, ak, kara. Beyaz derse burada siyah diyeceğiz çocuklar. Onu onunla karıştırmayın. Yıldız atalım. Başlamak, bitirmek.
Boş, dolu. Toplama, çıkarma. Çarpma, bölme. Zayıf, şişman. Güzel, çirkin. Çekmek, bir şeyi çekmeceyi ya çekeriz ya da itmek. Doğru, yanlış. Şöyle çekelim. Sorun, çözüm. Sert, yumuşak. Ekranı durdurduk. Bu listeyi en yakın zamanda lütfen ezberliyorsun. Tamam mı çocuğum? O zaman geldik sorularımıza. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde zıt anlamlı kelimeler birlikte kullanılmamıştır? Uzun bir yolculuk sonrası kısa bir yürüyüş yaparak rahatladık. Uzun, kısa. Eski bir dostumla yine karşılaştık. Geniş bir odaya taşındık ama hala dar olduğunu düşünüyorum. Dar, geniş. Yumuşak bir yastık yerine sert bir tahta üzerinde uyumayı tercih etti. Yumuşak, sert. B şıkkında zıt anlamlı kelimeler birlikte kullanılmamış. Bu zenginlik fakir bir adam için büyük bir fırsattı cümlesindeki zenginlik kelimesinin zıt anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir? Zenginlik, fakirlik. Zengin, fakir. Birbirinin zıt anlamlısı çünkü. Hadi durdur ekranı, kendin dene. Genç bir ağaç, yaşlı bir ağaçtan daha hızlı büyür cümlesinde kullanılan zıt anlamlı kelimeler hangi seçenekte doğru verilmiştir? Zıt anlamlı kelimeler genç, yaşlı. Cevabımız A şıkkı. Listeyi ezberlediğinizde zaten çok kolay bir konu olduğunu anlayacaksınız. Uzun ve kısa kelimelerinin zıt anlamlı olduğu bir cümle oluşturulmak isteniyor. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi bu durumu en iyi ifade eder? Uzun bir yola çıkmadan önce kısa bir plan yapmalıyız. Kısa bir kitap okuduktan sonra uzun bir kitap okudum. Uzun yollar kısa sürede bitmez. Kısa sürede uzun mesafeleri kat ettik. Çocuklar, kelimenin birlikte zıt anlamlısını soruyor. Bunların hepsinde uzun, kısa, kısa, uzun, uzun, kısa, kısa, uzun var. Ama aynı nesnenin, aynı kelimenin zıt anlamı olduğu bir cümle istiyor. O yüzden kısa bir kitap, uzun bir kitap. Hala aynı kitabı söylediğinden cevabımız B.
Karanlık gecede aydınlık bir yıldız belirdi cümlesindeki zıt anlamlı kelimeler hangisidir? Karanlık, aydınlık. Gece ve yıldız değil. Karanlık ve gece değil. Belirdi ve yok oldu da değil. Çok kolay değil mi? Zorlanmışsınız. Bir, biraz önceki kelim, cümle, e, soruda zorlanmışsınızdır. Aşağıdaki şiirde hangi zıt anlamlı kelimeler doğru şekilde kullanılmamıştır? Cümlenin sonlarına dikkat ediyoruz değil mi? Gündüzler uzar, geceler kısalır. Gündüzler ve geceler. Kışın soğuğu, yazın sıcağı. Gölge peşinde koşar çocuklar. Güneş tepede, ışık her yerde. Gündüzler, geceler. Soğuk, sıcak. Uzar, kısalır. Ama gölge ve güneş birbirinin zıt anlamlısı değildir. Burada sadece şu soruda zorlanacağınızı düşünüyorum. Ama kelimenin birlikte zıt anlamlısını sorduğu için cevabımız kitap. İkisi de kitabı belirttiğinden dolayı burada B olmuştu. Çocuklar, dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutma. Annen veya baban bilgilendirici metinler için, yazılar için Instagram kanalım Bir Tutam Öğretmen'den beni takip edebilirler. Ücretsiz etkinlik kağıtlarına ulaşmak istiyorsan da w w w nokta bir tutam öğretmen nokta com'u ziyaret edebilirsin. Hoşça kal.